Merhabalar. Bugün sizlerle mental aritmatiğin ilk dersi abaküsü hani anlatacağım ilk dersinde. Bu seriyi izlerken, yani bu serinin videolarını izlerken lütfen atlamadan izleyin. Ayrıca e, bu hani sistemi, abaküsü öğrenebilmeniz için elinizde soraban abaküsü ya da mental aritmetik abaküsü olmak zorunda. Yani bunu uygulamanız lazım. İzlediğinizde evet anlıyorsunuz ama evinizde de bir abaküs olması zorunda. Hani bu kursu öğrenmeniz için sizin için gerekli olan tek şey abaküs. Başka bir şey istemiyorum. Onu da hani internetten ya da etrafınızda kırtasiye varsa onlardan isteyebilirsiniz. Ama bu normal bir abaküs değil gördüğünüz gibi. Bugünkü dersimizde de abaküsümüzü tanıyacağız zaten. Şimdi başlayalım. Bu abaküsün adı Çin abaküsü ya da Soraban abaküsü. Milattan önceye dayanan bir sistemden geliyor bu abaküs. Şöyle bir çizgim var benim gördüğünüz gibi. Ben buna değer çizgisi diyorum. Bu çizginin altındaki boncuklar birlik olarak artıyor. Üstündekiler de beşlik. Nasıl mı? Şu beş mesela. Şu elli. Şu beş yüz. bir, on ve yüz. Gördüğünüz gibi e, abaküsün her boncuğu bir sayıyı temsil ediyor. Yani şu şekilde mesela altı yapmak istiyorum abaküsümde. beş ve altı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. E on yok hocam. Onu da şu şekilde gösteriyoruz. Şu bir diye arkadaşlar. Şu da on oluyor. Bu beş ise bu elli oluyor. Yani mesela altı ise bu da altmış oluyor. Bu altmış ise bu da altı yüz oluyor. altmış altı örnek veriyorum. yetmiş altı, seksen altı, şunu götürdüm, bunu getirdim. doksan beş. Hani sayıları öğrenmeniz için ben bu şekilde örnekler veriyorum. Örneğin iki yüz kırk beş yapacağız. iki yüz kırk beş. Ya da şöyle yapalım. Şu bir, şu on, şu da yüz. Yani yüz on bir. Ben hızlı hızlı anlatıyorum ki sıkılmayın diye. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Şimdi e, devam edelim. Birkaç örnek daha. Bugün hani sadece bu, bununla ilgili işlem, yani abaküsü tanıyacağız bugün. Şu benim önemli değer çizgim. Bunlar beşlikti, bunlar birlik olarak artıyordu. Yani birler, onlar, yüzler, binler diye gidiyor basamak değeri. beş, elli, beş yüz, beş bin. Örneğin bin yirmi iki yapalım. bin yirmi iki. Burası binler basamağıydı. Ya da dört. Bakın şu şekilde. Boncuklarımızı getirir götürürken şu şekilde mesela dokuz yapacağım. Şöyle tek bir hamlede yaparsak sizin için daha kolay olur. Sol elimizde de abaküsümüzü tutuyoruz. Hani şu şekilde işlem yapmayalım. Tek elimizde, sağ elimizle hani örneğin yirmi dört. Boncukları e, aşağıdan, yani çizginin altındaki boncukları getirirken şu şekilde parmağımın alt kısmıyla, alt kısmıyla, yukarıdan getirirken de işaret parmağımla veya orta parmağımla şu şekilde boncukları getirip götürüyorum. Tabii sizin kolayınıza nasıl geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. İlla böyle bir yapıcı, yani illa bu şekilde olacak diye bir kural yok. Şimdi bir tane daha, son bir örnek daha yapayım. Ondan sonra bir dahaki videoda basit toplamaya geçeceğiz ve toplama kurallarına başlayacağız. Hani örneğin beş ile beşi toplarsam abaküste nasıl yaparım? Bunun mantığı nedir? Bu tarz hani içerikler gelecek. Dediğim gibi bu seride e, toplama ile ilgili abaküste her şeyi ben anlatacağım. O yüzden e, kanalıma destek için abone olursanız sevinirim. Mesela şimdi ne yapalım? kırk sekiz, kırk, bakın on, yirmi, otuz, kırk sekiz. Bakın şöyle göstereyim. beş, altı, yedi ve sekiz. Ya da yüz yirmi dokuz ya da üç yüz kırk beş olsun. <clears throat> Şu şekilde hani böyle boncukları getirip götürerek değerlerini ölçebiliriz, anlayabiliriz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu eğer mental aritmatiği hiç bilmiyorsanız bu videoları izlerken lütfen en baştan başlayın, yoksa en sonki konuya geldi, yani en son karışık toplama dediğimiz konuya geldiğinizde hiçbir şey anlamazsınız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.